Böyle sizinle ne oynayacaktık? Örümcek mi? Örümcek oynuyoruz arkadaşlar. Ben gidiyorum.
Gir kanka sen.
Hocam ben masamın yerini neyi değiştiririz acaba? Benim masam buradaydı.
Kanka.
Ne var?
Benim kanalı şey paylaşabilir misin?
Ne?
Linki at, şey yapabilir misin? Paylaşabilir misin?
Yok, paylaşamam. Artık onu kaybettim kanka, paylaşamıyorum. Paylaşabilsem paylaşacağım da.
Linki şey yapacaksın. Şey yapacaksın. Linki paylaşacaksın açıklamaya.
İlk ne olmuyor işte o. Bir tane komut lazım. Komutu da zor. Komutu şey. Bir de benim YouTube güncellenmiş ki öyle şeyler girilmiyor. Hayır, oyun mu attın yine? Oyun! Senin gibi oyunu ben ağzına sıçacağım gari ya.
Duvarların arkasından geçebilirim. Benim hile olduğunu unuttum.
Ben giremiyorum.
Ha?
Claymore sayesinde.
C4'ü de aldım.
Lan bir dur. Hayır, beni oyuna girdi gibi kabul ediyor.
Ne yapacağım?
Allah kahretsin ya. Allah kahretsin.
Kanka sen örümcek mi oldun?
Kanka ben oynayamıyorum. Beni oyuna girdi gibi yaptı. Girdim ya, attı ya.
Hı.
Ondan dolayı şey giremiyorum yani. Oynaya basamıyorum.
Ne oldu?
Yine beyaz ekran verdi ya.
Değil mi? Dün beni de verdi.
Lan oyundan çık gir yaptım, yine bozuluyor. Direkt oyundan çıkıp giremeyeceğim, bir de bu gidecek. Allah şükür ayrıldı ya. Kim bana istek atmış lan? Elif G. Oğlum ben Elif'le arkadaş değil miydim amına? Beynim yandı.
Ha?
Bir yine oynaya basayım. Aynen. İzle. Tek sen varsın lan. İyiliği kullansana gerizekalı.
Hangi? Örümcek nerede?
Örümcek mi? Bu kırmızı anahtarla açtığımız yerde şu an.
Bismillahirrahmanirrahim. Aynen. Ben de bekliyorum. Şey yap. Yani internetim
Normalden gerizekalı, normalden konuşuyordun.
Tam normalden değil mi? Tamam. Bekle bir biraz açık kalsın benim.
Çıktın mı sen?
Gidiyorum işte. Oh ve sonunda ses kasamayacağım. Ben de onu mu oğlum?
Kanka sen öldün.
Ben arkaya binmem hocam.
Oğlum mecbur bineceksin, bir şey olmuyor.
Ne?
Çocuk getirip geldiğimiz yapmayacak hadi. Hadi bir daha
Hocam ben onların yanına geçemem.
Oğlum nereye bineceğiz? Bak büyük arabamız da yok.
Tamam hocam geçemem onu ben. Ben şuraya geçeyim.
Gel nereye?
Şuraya öne geçerim.
Çocuk küçük ama hadi. Hadi bir bugünlük bin, ondan sonra seni bir dahakine şey yapacağım.
Hay Allah'ım hocam ben onların yanına binmem.
Nereye bineceksin?
Çünkü ben bilmem hocam, ben oraya bineceğim.
Erkan. Hadi sen arkaya geçiyor ben bunu. O da öyle diyor. Hadi oğlum be.
Hocam valla ben yani şey oraya geçemem.
Emre'cim valla bak çok ayıp ediyorsun ama. Şimdi koskoca kadın. Öyle mi?
Hocam o...
Tamam o zaman. İyi hadi almaya gidiyorlarmış. Geç. Geç geç.
Ah be, örümcek ben değilim. Sarı kız. Kanka.
Ha.
Örümcek sarı kız.
Ha.
Maden suyu. Sarı kız maden suyu.
Eve gelince geçeceğim. Şey geçeceğim oyuna.
Tamam.
Şimdi 3G çekiyor zaten.
Allah'ım oy verme senin bu arada.
Ahmet tamamdır, gidelim hadi. Haydi. Hah, Emreciğim bak. Vallahi beni şaşırttın Emre.
Hocam ben onların yanına...
Bak çocuk gibi vallahi şaşırttın beni.
Hocam ben onların niye yanına geçtim?
Şimdi önce Emel var. Kızlar en kralı kızıyoruz. Sevda abanızın nasıl, motoru güzel mi? Sizi gezdirsin bir mahallede. Ha, gelmemişler ya. Ablası almaya gelecekler de. Kankayım nasılsın? Şeyi aç. Klima şeyini aç yine. Bunu aç bunu. Ben bunu klima şeysini aç. Buna klimayı.
An kapattım işte, niye yine açıldı bu?
Beni seviyor musun sen? Ha? Götürecek misin bunu evimize? Şşş. Bana bak be. Şşş. Hemen. Hemen. Bak bana bak be. Hatice ağladı mı? Hatice ağladı mı? Hemen var. Şşş. Aman gitsin be.
Hemen de sürü kendini ben.
Ana açılmadı ya. Gel bakalım. Hadi gel. Ver sen tavşanı. Gel orada. Aferin. Tavşan bugün bende nerede?
Yine başladık.
Tamam. Şimdi Belinay var. Sonra Emre Bey var. Hop. Hadi Belinay.
Şunu şarkı hiç sevmiyorum ya.
Oğlum sesi kararttın trafik yaşında.
Hı. Ondan mikrofonu kapatın, telif yiyeceğiz şimdi YouTube'da. YouTube'da telif yiyecektik. Allah yakaladım. Oğlum bundan niye böyle arkadaşım bu? La arkadaş var burada bizim gibi yapıyor. Sıçtık. Ah sonunda beni yedi ya. <laughs> Benim kulaklığım nerede? Lan ben kulaklığı bağlayayım, daha mantıklı böyle.
Ha tamam. Kulaklığı bağladım ya. Kulaklığı bağladım. Oy örümcek benim. Kulağımda kulaklık var, merak etme. Arkadaşlar acını çıkartın. Oğlum 3 kişiyi de öldürdüm lan bir saniyede. Woody, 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 Santa, Woody. Ha. Oğlum sen de bir şarkı beğenemedin be.
Ananı. Tövbe estağfurullah. <laughs> Aynı şarkı. Aynı şarkılar mı? Ben onun içini içim içim canım içim. Allah dur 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 dur. Hocam bir dakika, bir iyiliği kapatma şansımız var mı? Aç aç aç. Efendim.
Efe bunları kedilerin yanına götür. Neredesin?
Burada oynuyorum.
Annesini çok özledi. Hadi anneciğim.
Hı?
Annesini çok özledi. Hadi kedilerin yanına götür.
Anne tam yerinde ya.
E tamam Efe al. Ha sen oyuncaklarını toparla. Abin gelecek.
Okey.
Ulaş. Oyuncaklarını toparla.
Hayır, o toplasın.
Neden o topluyor?
Çünkü onu o abiler.
Kaç kaç kaç.
Timsah mı var orada? Ay ben çok korktum.
Tamam anne, birazdan geleceğim.
Tabii canım yiyebilirsin.
Yok, kapatacağım. Çocuğa bakmam lazım da.
Aa, ben etti ne olacak?
Ulaş dur. Çıldırma. Bir 10 saniye duruyor ya.
Sen de oynuyorsun.
Oynayın.
Sen kız oyunu oynuyor mu?
Allah.
Bakabilir miyim?
Hayır.
Neden?
Lan hayır.
O
Neyse bitti. Arkadaşlar.